Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ya arkadaşlar, ben burada köy falan buldum. Ben kayıt aldığımı zannediyordum. Meğersem kayıt almamışım. Köy falan buldum dediğim gibi. Ay, şey sesleri geliyor. Ve arkadaşlar, doğduğum yerden dolayı mı bilmiyorum ama biyom değiştirmeme rağmen hala şey bulamadım. Adım ne onun? Gerçekten de hala şeyi bulamadım. Evet, demirlerimi keselim. Demirlerini alalım. Demir kaç tane? Çıkmadı tabii. 7 tane çıkmadı tabii. Benim daha fazla var da. Arkadaşlar, videolarda sesim çok iyi gelmiyor. O nedenle birazcık bağırarak konuşuyorum. Sesim size nasıl geliyor? Söyleyin lütfen. Şöyle şu saman balyalarını toplayalım. Bunlarla ekmek yaparız. Yapabiliriz. Evet, mis gibi topladım. Buğdayları. Ben şimdi bunları şey yapacağım da. Buradaki evlerden birine yerleşeyim ben en iyisi. Aha, aha, bir tane kese abi bak. Bu bizim işimize o kadar iyi, o kadar çok yaradı ki. Kese çıktığı için çok mutluyum. Ama en boş şeylerimizi böyle koyabilirim. Seni koy, seni koy. Tamam. Kesenin içine bayağı bir şey koymuşum. Artık buradakileri kullanabilirim. Buradakilerden. Şu patateslerde çiftçiye birazcık takas yapabilirim belki. Bilmiyorum yani.
Şimdi sen buğdaya zümrüt satıyorsun. Yemeğe o kadar ihtiyacımız yok. Acaba bunu yapsam mı? Evet, yapayım. Bir şey olmaz. Hatta şunu şöyle kırayım. Şunu da kıralım. Lan oğlum daha şey mi daha şey kalmadı lan, sen nasıl hala şeysin? Pislik. Bu ne havuç? Bu ne? Bu da havuç. Sen nesin? Sen de havuçsun. Toplayalım şöyle şöyle. Ondan sonra ne bileyim patatesle falan ya da havuçla takas etmek isterse. İki tane şundanım var. Gel kanka. İş isteyen. Çok kurak. Kurak. Ne kulağı? Kulağımı çok acıtan bir sesi var. Çok rahat hazırlıyorum. Oduna ihtiyacım oluyor. Bütün herkesin de işi var. Neyse şunları kırayım da. Bayağı bir şey var bu arada. Bunların hepsini zümrüte çevirebilirim. Ya da kendime yemek olarak alabilirim ama zaten bol bol yemeğim var. Yani onun çok bir anlamı olmaz. Aslında ikisini de yapabilirim. Çünkü şöyle bir bakayım kaç dakikadır yayındayım. Yani videodayım. 5 dakika olmuş daha. Güzel, daha sadece 5 dakika. Daha bir şeyler yaparız. 8 dakika daha bir şeyler yaparım. Yaparız yani. Bu arada arkadaşlar, bunu da kayıt alamadıysam çok sinirlenirim. Görüntüm falan yoksa. Bir bakayım. Çok korkuyorum. Oh tamam. Çok mutlu oldum ya. Şunlarla şöyle buğday yap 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 yap. Bunlarla şey yaparız.
Bırak şunu. Bırak seni. Tamam, bol bol şeyim var. Şimdi buradan da çok güzel yemek çıkar bu arada. Şunu da alalım. Şunlara gideyim. Bir şey satıyorlarsa alırız. 15 pancara bir şey satıyorsun sen. Sen. Aha sen. Sen tam aradığım insan. Aslında bunları çok daha iyi şu yemeği çevirebilirim. Yapsam mı? Yalnız yeniden yenilemeliyim. Kalan zümrütlerle köyün demircisini bulmaya çalışacağım. Bunlar yemek yetmiyormuş gibi. Orada neredeyse hiçbir şey yok. Neyse. Burada çok fazla çiftçi var. Çiftçiye ihtiyacım yok. Köyünüzün demircisi nerede? Aslında burası çok güzel bir yer. Tamam, çok tatlı bir havası var böyle. Gerçekten demirci nerede lan?
Bol bol yemeğim oldu. Hatta birazdan size göstereyim. Oh oğlum. Arkadaşlar benden daha mutlusu yok. Bak köy var. Köyü buldum. Köyün yanında bir de orman var. Ormanda azıcık şunları alayım ya. Uzun zamandır böyle bu kadar fazla odun bir arada görmüyorum. Arkadaşlar uzun bir süre yürüdüm ama kayıt almayı unuttuğum için. Ah. Neden kayıt almadım ki ya? Yani kayıt alamadım. Çok üzülüyorum. Bayağı bir şeyler anlattım çünkü. Gerçekten. Bu arada videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atın lütfen. Benim için önemli. Bak 3 tane var. Yediğimde hepsi gitti. Bayağı iyi bir şey aslında bu. Bayağı kaç tane odun kesmişim? 40. Çok güzel. 4 siteye yakın şey yapmışım. 4. bölümde büyük ihtimalle bir ev yaparız kendimize. Buranın yakınlarına böyle. Tatlış bir ev. Gene mi buğday? Abi gene buğday. Evet arkadaşlar. Şimdi bu bölüm kaç tane şey yapmışım? Kaç dakika olmuş? 11 dakika olmuş arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Bay bay.